İyi geceler sayın seyirciler. Yeni yılın bu ilk gece haberlerinde yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. bin dokuz yüz doksan beş yılının tüm dünyaya sevgi, barış ve hoşgörü getirmesini dilemiştik. Ancak ne var ki iyi dilekler zaman zaman sadece sözcüklerde kalıyor. Şu anda size geçtiğimiz yıllarda sık sık yaşadığımız acı dolu bir haberi sunmanın üzüntüsünü yaşıyoruz. Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Hamzalı köyüne baskın düzenleyen bir grup saldırgan dokuz vatandaşımızı katletti. Saat on altı otuz sıralarında meydana gelen olayda roket atar ve uzun namlulu silahlarla ateş açılan evlerde bulunan beşi çocuk, dördü kadın, dokuz kişi öldü. Saldırganlar karanlıktan yararlanarak kaçarken güvenlik güçleri bölgede operasyona başladı. Sevgili seyirciler, yeni yılın ilk dakikalarında bile silahların susmadığı bölge ise Çeçenistan oldu. Çeçenistan'da kan ve gözyaşı vardı. Devlet Başkanı Boris Yeltsin'in yeni yıl mesajı tabii ki Rus halkının yeni yılını kutluyor ve Çeçenistan'a barış getirmekten söz ediyor.
Пусть невзгоды обойдут стороной нас в России. Прощай, тысяча девятьсот девяносто четвёртый.
Ama ardından kaldırdığı kadehin barışın şerefine olmadığını da tüm dünya biliyor.
Здравствуй, тысяча девятьсот девяносто пятый год.
Çünkü aynı saatlerde Grozny ateşler içindeydi.
Праздником вас, друзья!
Dün Grozny'ye giren Rus birlikleri dört bir yandan saldırarak kentin bazı kesimlerini ele geçirdiler. Alev alev yanan birçok binanın arasında başkanlık sarayı da vardı. Rus hükümeti bugün yaptığı açıklamada başkanlık sarayının kontrolünü ele geçirdiğini ileri sürdü. Ancak Rus askerlerinin binaya girip girmediği ve Cumhurbaşkanı Dudayev'in sarayda bulunup bulunmadığı belirtilmedi. Ayrıca haber henüz bağımsız kaynaklarca doğrulanmadı. Çeçenlerse var güçleriyle direnmeye devam ediyor. Ülkenin dört bir yanından Grozny'yi savunmaya gelen Çeçenler başkentlerini teslim etmemekte kararlı. Gösterdikleri müthiş direnişi Ruslar bile itiraf etmek zorunda kalıyorlar. Nitekim bölgeden gelen son haberler Çeçenlerin Rusların tank saldırısını yavaşlattıkları yönündeydi. Çeçenler Rus tanklarını ele geçirip yakıyorlar. Rusya bu son saldırılarla Çeçenistan'da direnişi kırmayı kafasına koymuş görünüyor. Ama sonuç ne olursa olsun Moskova'nın Kafkaslar'da başına büyük bir iş açtığı ve Afganistan'dan da beter bir batağa saplanacağı kesin. Sayın seyirciler, az önce yeni bir açıklama yapan Ruslar Grozny'yi tamamen kontrol altına aldıklarını ileri sürdüler. Ancak bu açıklama Çeçenler tarafından bir kez daha yalanlandı. Sürekli tank ve top seslerinin geldiği Grozny'yi savunmaya devam eden Çeçenler aslında Rus birliklerinin kuşatma altında olduğunu belirtiyorlar. Cumhurbaşkanı Demirel yılbaşını İstanbul'daki evinde geçirirken Başbakan Tansu Çiller yeni yılın ilk mesajını Bolu Kartalkaya'da verdi. bin dokuz yüz doksan dört yılının dış borçlar nedeniyle ipotek tehdidi altında olduğunu söyleyen Başbakan Çiller, bin dokuz yüz doksan beşin çok daha iyi bir yıl olacağını belirtti. Çiller yeni yıl mesajında Türkiye vatandaşlığı sözcüğünün altını bir kez daha çizdi.
Başbakan Tansu Çiller her yılbaşı gelenek olduğu üzere dün akşam da yine Bolu Kartalkaya'daydı. Buradaki Kaya Otel'e ait bu küçük ev geceliği kişi başına on milyon lira karşılığında çarşamba gününden itibaren Çiller ailesine ayrılmıştı. Berk Çiller ve bir arkadaşı çarşamba günü, Özer Çiller dün sabah, Başbakan Çiller ise akşam saatlerinde gelerek küçük eve yerleşti. Küçük evin aile dışından konuğuysa Yalım Erez'di. Çiller ailesi gece boyunca küçük evden dışarıya hiç çıkmadılar. Çillerlere yemek servisi otelden yapıldı. İlk servis meyve ve çerezdi. Başbakan Çiller için zeytinyağlılar, eşi Özer Çiller içinse acılı mezeler hazırlanmıştı. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise sıra hindiye geldi. Çillerlere gece boyunca başka servis yapılmadı. Otel yetkilileri küçük eve içki olarak alkolsüz bira gönderildiğini söylerken mutfak çalışanları vodka ve cinde ısrarlıydı. Kaya Otel'in müşterileri gece boyunca Çiller'in otele gelmesini beklediler. Ancak saat on ikiyi geçince eğlence ağır bastı. Yalım Erez ve eşi saat bir sıralarında küçük evden ayrılarak oteldeki odasına döndü. Çiller ailesine yeni yılın kahvaltı sonrası ilk yemeği ise et mangaldı. Başbakan Çiller'in pirzola, eşinin de sucuk tercih ettiği mutfak çalışanlarınca belirtildi ve yemek sonrasında başbakan kapıda göründü. Gazetecilerin bekleyişini boşa çıkarmayıp yeni yılın ilk mesajını verdi.
Yeni yılda bütün herkese şu mesajı vermek istiyorum. Çok zor bir yılı geride bırakıyoruz gerçekten. Ama bin dokuz yüz doksan beş çok daha iyi bir yıl olacak. Terörle mücadelede başarılı olduk. Ülkenin birliği ve bütünlüğü için gayet iyi adımlar atıldı. Ee, ekonomik mücadeleye devam ediyoruz. Yılların birikimi olan bir, e, mücadele bu.
Yılbaşı gecesini eşi ve çocuklarıyla tombala oynayarak geçirdiğini söyleyen Başbakan Çiller'e Karabük konuşmasındaki Türkiye vatandaşlığıyla ilgili sözleri sorulduğunda da şu yanıtı verdi.
Ne mutlu bu ülkenin vatandaşıyız anlamında söyledim. Türkiye bu ülkemizin adı. Ne mutlu bu ülkenin vatandaşı olana. Birlik ve beraberlik içinde çok şey aştık ve aşmaya da devam ediyoruz. Ee, görüyorum ki hakikaten o birlik ve beraberlik çağrısına Türk halkı her zaman cevap verdi.
Ne mutlu Türk'üm diyene sözcüğü, Türk vatandaşıyım diyene, e, Türkiye vatandaşıyım diyene e, biçiminde değişmiş mi oldu yani?
Peki. Hayır, öyle bir şey yok. <laughs> Onu e, Türkiye e, bizim ülkemiz ve bu ülkenin bütün vatandaşlarına bir çağrıda bulundum ben. E, bir e, kavram kargaşası benden gelmiyor. Onu eğer yapmak isterlerse yaparlar, önemli değil.
Dün Başbakan Tansu Çiller, Karabük'te demir çelik işletmelerini bir lira karşılığında çalışanlara ve yöre halkına devretmişti. Hükümetin bin dokuz yüz doksan beş için örnek özelleştirme projesi olarak sunduğu Karabük paketinin ayrıntıları bugün Ankara'da açıklandı. Devletin Karabük'ü sırtından atma operasyonunun bedeli yaklaşık on beş buçuk trilyon lira.
Devlet Bakanı Ali Şevki Erek, Karabük'ün satışına ilişkin ayrıntılı bilgiler verdi. Aslında buna satış demek doğru değil. Çünkü Karabük sembolik bir rakamla bir lira karşılığında Karabük halkına devredildi. Devlet al kardeşim ben bunu karlı işletemiyorum sen işlet dedi. Hisselerin yüzde otuz beşi özelleştirmeye karşı çıkan, işimizden oluruz korkusuyla sokaklara dökülen işçilere veriliyor. Gerisi bölgenin sanayi ve ticaret odalarıyla esnaf dernekleri ve vatandaşlara dağıtılıyor. Bakanın verdiği bilgiye göre işletmelerin bundan sonraki yönetimi yeni kurulacak Kardemir adlı bir anonim şirkette olacak. Devlet Karabük'ten elini eteğini çekerken fabrikaların ne kadar borcu harcı varsa üstleniyor. Çıkarılacak işçilerin bütün tazminatlarını ödüyor. Fırınların onarımını üstleniyor. Fabrikanın stoklarını ise yeni işletmecilerine bırakıyor. Bütün bunların devlete toplam maliyeti on beş trilyon üç yüz milyarı buluyor. Devlet bunu taksitler halinde ve değerli kağıtlarla ödeyecek. Ali Şevki Erek, Karabük işletmelerinin yıllık zararını bu yılki rakamlarla beş trilyon altı yüz milyar lira olarak açıkladı. Yani devlet üç yıldan kısa bir sürede zarar hanesini sıfırlamış olacak. Şimdi merak edilen işletmelerin bundan sonraki durumu. Devletin başaramadığı karlı işletmeciliği halk başarabilecek mi?
Yeni yıl bütün dünyaya her zamanki gibi gürültü ve şenlikle geldi. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan sokaklara dökülüp yeni yılı bir renk cümbüşü içinde kutlarken dünyanın bazı bölgelerinde bu sevinç daha bir anlamlıydı. Bazıları içinse yılın ilk anları beraberinde felaketler de getirdi. İşte size dünyanın dört bir yanından yılbaşı görüntüleri. Dünyanın en büyük başkentleri yeni yılı sokaklarda, meydanlarda karşıladı. Londra, Paris, New York ve Moskova'da yüz binlerce insan saatin gece yarısını çalmasını bir renk cümbüşü içinde şarkılar, danslar ve havai fişeklerle beklediler.
Тоннель проложен по кратчайшему отрезку.
Yeni yılın en anlamlı kutlamaları şüphesiz üç yıldır savaşan Saraybosna'daydı. Saraybosnalılar doksan beşi bu kez sevinçten havaya ateş açarak karşıladılar. Dört aylık ateşkes anlaşmasının imzalanması sevinçlerini pekiştiriyordu. Yılbaşına sevinçle girilen dünyanın bir diğer sıcak noktası Filistin'di. Filistinliler yeni yılla birlikte Filistin Kurtuluş Örgütü'nün en güçlü kolu El Fetih'in otuzuncu kuruluş yıldönümünü kutladılar.
Ama ne yazık ki yeni yıl kutlamalarının felakete dönüştüğü bazı ülkeler de vardı. Filipinler'de kutlamalar her yıl olduğu gibi çok sayıda ölü getirdi. Havai fişek gösterileri ve havaya açılan ateşler yılbaşı gecesi on beş kişinin hayatına mal olurken yaklaşık altı yüz kişi de yaralandı. Belçika'nın Anvers kentinde de bir oteldeki yılbaşı kutlamaları sırasında çıkan yangında beş kişi öldü, yüzün üzerinde de yaralı var. Aynı saatlerde ise başkent Brüksel'deki Avrupa Birliği binasında bir başka kutlama vardı. Yeni yılla birlikte birliğe üyelikleri resmen başlayan Avusturya, Finlandiya ve İsveç'in bayrakları şarkılarla göndere çekildi. Gece haberlerimiz hava durumuyla sona eriyor. Sayın seyirciler, sizlere veda etmeden önce doksan dört yılının son günlerinde yaşadığımız acı olayların bu yıl bir daha yaşanmamasını diliyoruz. A T V Haber Merkezi ve tüm A T V çalışanları olarak yeni yılın ulusumuza ve dünyamıza sevgi, barış ve hoşgörüyle dopdolu günler getirmesini, tüm güzelliklerin ve mutlulukların sizlerin olmasını en içten duygularımızla diliyoruz. Esen kalın.
Renault on dokuz Europa. Bu tutkuyu mevsimlerce yaşayacaksınız.
Yapılan son tahminlere göre yarın doğu bölgelerimiz üzerindeki yağışlı hava etkili olduktan sonra yurdu terk edecek. Hava sıcaklığı batı bölgelerimizde biraz artacak. Yarın akşama kadar hava sıcaklıkları bazı illerimizde şöyle: İstanbul on bir, Bursa on üç, İzmir on altı, Ankara iki, Kayseri sıfır, Adana on sekiz, Antalya on yedi, Samsun on iki, Trabzon on üç, Erzurum sıfır, Van dört ve Diyarbakır yedi derece. Avrupa'ya gelince önümüzdeki yirmi dört saat içinde Avrupa'da hava genellikle kar yağışlı ve yağmurlu geçecek. Bazı merkezlerdeki hava sıcaklıkları ise şöyle: Londra dokuz, Paris sekiz, Frankfurt üç, Viyana altı, Varşova beş, Stockholm iki, Roma on beş, Madrid sekiz ve Belgrad on derece.